Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çalışacağız yine. Çok değişik bir oyun oynayacağız. Bu oyunun ismi Haunted Circus. Bu arada ben bu oyunu hiç oynamadım. Bak. Oyun biraz FNAF'a benziyor. FNAF 2'ye işte benziyor. Bu arada bu oyun Play Store'da yok yani. Bu oyun Play Store'da yok. Siz şimdi ya yazsanız Haunted Circus Play Store'a çıkmaz. Çünkü bu oyun eskiden Play Store'da vardı, kaldırıldı. Neden bilmiyorum. O zaman şimdi diyeceksiniz ki ben nasıl yükledim. Google'a şey yazdım. Haunted Circus yükle, öyle şeyler falan çıkıyor, yükle işte. Oradan. Şimdi direkt başlayalım. Dediğim gibi oyun FNAF'a benziyor. Böyle daha day falan, günler falan. Şimdi başlıyoruz. Bu oyunu birileri izlemişti, ben baktım. Bu kapıları bak dur. Bu kapıları hani bak bu kapıları bazen açarken önüne böyle bir palyaço atlıyor. Öyle yani FNAF'a benziyor yani oyun. Önüne birden atlayabiliyor yani. Hiç beklemediğin anda. Bak mesela kilitliymiş. Oraya gireceğiz. İnşallah atlamaz. Tamam. Böyle parçalar toplayacağız. Parçalar toplayarak oyun bitiyor işte. Kaç tane parça toplayacağız hiç bilmiyorum. Saat 6'ya kadar dayanmamız lazım herhalde. Şu an saat 11. Yani gece 11 herhalde. Açıyorum, atlama. Git falan filan. Hala git diyor. Aa, bir tane daha parça. Bir tane daha parça bulduk. Aa, saat 12 oldu. Hello yazıyor. Yani merhaba. Bir an önüme atlarsa korkuyorum bir de önüme atlayacak diye. Ya, kilitli ya. Oyun. Ananı satayım. Kalbim durdu. Ölüyordum. Ölüyordum. Dünyanın en korku. Bu arada ben bu oyunu bir kez oynamıştım eskiden. Bayağı küçüktüm yani. Bu oyun ES'ten bile daha korkunç. Çünkü jump scare atıyor.
Ya yine öğretme, biliyoruz. Her yer kilitli oldu zaten. Ya o! Allah Allah ya. Her yer kilitli. Tamam aç. Önüme atlama. Ne olur. Herhalde saat 6'ya kadar dayanmamız lazım. Şu an gece 1 herhalde. Kapıya gir diyor. Dur şurada parça var. Önüme atlayacak. Dur. Şöyle yapayım böyle. Anahtar. O zaman buraya gideceğiz. Tamam. Parçalar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Parça. Ya. Şuradan gideceğiz o zaman. Çıkma önüme. Yine hello mello. Açıldı. Yani önüme atlayacak. <laughs> Ben önüme atlayacak diye korkuyorum. Dur. Biz nereden gitmiştik? Ne buradan gitmiştik? Önüme atlayacak. Buraya hiç gelmedik. Nereye geldik mi? Tuvalet. Parça. Adı. Parça. Allah. Bu parça değilmiş. Bir de korkuyorum. Senden korktum, Allah belanı versin. Kapı kendi kendine kapandı. Altıma sıçtım. Abi nereden gideceğiz? Buradan. Tamam. O saat 1 olmuş. Acaba böyle... Aa, dur bir dakika. <gasps> Harita var. Vay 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 vay. Harita var. Ama tamamı yok. Ne yapıyorum? Ben şunu merak ediyorum. Acaba böyle gidince, böyle kapıyı açmadığın sürece böyle gidince acaba bir anda jumpscare çıkartıyor mu? Önüne çıkıyor mu yani? Öyle oluyorsa çok pis. Severim.
Yeni bir yer. Yeni bir yerleri severiz de şimdi. Hiçbir bok çıkmıyor. Kilitli. Abi çıkmaz sokak. Saat 2 olmuş. Bu da kesin FNAF gibi 6'da bitiyor. Saat 6'da. Ben şunu merak ediyorum. Acaba böyle yürüyünce bir an önüne çıkıyor mu? İnşallah çıkmıyordur. Yoksa altıma sıçarım. Bak orada palyaço resmi var. Jumpscare açacak biliyor musun? Biliyordum ya. Biliyordum ya. Sana Allah belanı versin. Jumpscare açacağını biliyordum ki. Abi oyun geçilmiyor ki ya. Ya geç animasyonu. Geç. Beni bağırtma. Ya bu geç animasyonu. Harita yok mu ya bakılacak? FNAF'ta vardı öyle bir şey. Olsa zaten şaşacağım. Ne yazıyor burada? İngilizcem ne yok ki hiç. İlk başlarda çıkmıyor. İyi bir şey. Mükemmel ya. Her yer kilitli. İlk başlarda çıkmıyor, o iyi. Saat 2 falan 2'de çıkıyor işte. 2 olunca biraz daha dikkatli olmamız lazım. Acaba bu oyundaki gibi FNAF'ta hani harita var ya, acaba bu oyunda var mı? O öyle bir şey. Ya da var, ben kaçırıyorum gerçeği. Hep çıkmaz sokaklara giriyoruz ya. Ne diyor? Kilitli ya her yer. Burada da kapı var. Kilitli ya. Abi her yer kilitli olamaz ya. Sandalyeden korktum. Burada kilitli değildir inşallah. Yes. Saat 12 hala. Aa! Saat 11'de başlıyormuş. Şu an saat 12 oldu. He, o zaman 1'de çıkıyor bunlar. 1'de. Yine. Bunlar 1'de çıkıyor. İlk yardım çıkıyor. Oyun FNAF'a bayağı benziyor yalnız. Ya her yer kilitli ya. Nereye gideceğim o zaman?
Buna nere? Stop. Stop dediğine göre buradan jump scare atacak. Ya ben biliyorum ya. Jump scare atacak. Buraya gitmeyeceğim. Buraya asla asla asla. Asla gitmeyeceğim. Çünkü stop yazısı var. Stop İngiliz Türkçe'de ne demek? Dur. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Hala o yazı orada var mı? Hala var. Orada biri bekliyor beni, biliyor musun? Bak biri şurada. Hala var mı? Orada biri var. Orada biri var. Allah belanı versin, orada biri vardı. Gördünüz mü? Aa, çok korkutucu. Buraya gelemezsin ki. Kapına içeriye girebiliyor mu acaba? Buraya gelemezsin. Buraya gidiyor. Buraya gelemezsin ki. Yanında. Aa, çık oyundan. Aa, korkudan altıma sıçtım. Geliyorum arkama. Ne oldu? Ha! Ben korkuyorum. Çık çık. Ha! Oğlum oyun çok korkutucu. Abi dur, altıma sıçtım. Bir şey değil mi? Böyle korkutucu oyun hayatımda görmedim. Abi ben gece nasıl uyuyacağım? Gördünüz mü? O kapının yanında görmüştüm ilk. Ondan sonra arkama döndüm. Bir anda arkamda korkudan çıktım. Ah dur, kalbim duruyordu. Neyse evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.